Ben sevdim.
Nasıl abi, güzel.
Güzel.
Arkadaşlar Şirince'ye geldik.
Merlot'a gidelim.
Şarap deniyoruz. Bir şey soracağım. Niye buralarının şarabı meşhur? Yani geçmişten gelen bir geleneği mi var yoksa?
Geçmişten gelen geleneği de var. Bir de meyve şarabını ilk çıkartan biziz. O yüzden.
Öyle mi?
Şimdi şey var mesela, biz de Bodrumluyuz. Kavaklıdere var mesela, bilirsiniz o şarapları ama oranın hani üretim olmuş, Kavaklıdere ismini almış.
Evet. Biliyorum. Şimdi burada daha önce Rumlar yaşamış. Rumların da böyle çok üzüm bağları falan şarap aşırı iyi yapıyorlarmış.
Hmm.
Şimdi ona karşı buluntular var. Her bahçede mesela şarap küpleri falan çıkıyor. Şarap mayaları falan da çıkıyor. Şimdi bir de meyve şarabını buradan Almanya'dan Helmut Krus diye bir adam geldi. O burada bir tane Türk'le beraber ortak şarap fabrikasını açtı bu yan tarafı.
Hı hı.
Ha, o büyük.
İlk meyve şarabını burada çıkartınca bizim bu Türkiye'de çok meyve şarabı yaygın değildi. Tabii ona karşı bir şey oluştu.
Hmm.
Aslen Rum köyü değil mi burası?
Eski Rum köyü.
Rum ve Ermeniler kalıyor burada.
Aynen. 1923'te bizimkiler geliyor Rumlar devlete. Onlar gidiyor, taşıyor. Atatürk bizi buraya yerleştiriyor.
Buralı mısınız abi?
Ben buralıyım. Bizim dedeler Selanik'ten gelmiş.
Bak şurada şeyler var.
Çok şey yok çünkü. Bağ çok yok. Demek ki üzüm şeyden.
Çömlekler var.
Üzümle çok şey yok.
Bağ çok yok. Şimdi bağ bir de para yapmaya başlayınca bizimkiler söktü bağları.
Hadi ya.
Evet.
Şimdi ona göre mesela hangisi daha çok para yapıyor? O meyve ağaçları, şeftali ağaçları gider mesela diyelim hangisi?
İyi mal.
Biraz ticaret işi ya.
Hangisi var?
Bir de burada şey. Normalde kükürt kullanıyorlar değil mi şaraplarda?
Burada
O da böyle bir şey bırakıyor.
Kürt ağzı tabii tat bırakır ama bir de tabak altından baş ağrısı çok yapar.
Bunlar evet ya şey böyle ne bileyim kola içiyor.
Evet bak.
Bizim burada şimdi açıkçası söyleyeyim sana en sertlerden bir tanesi bu. Bizim burada aşırı çok sert şarap olmaz.
Şiraz.
Neden olmaz? Üzüm bağlarının etrafa çok meyve bahçesi var ya. O üzüm o meyvelerin aromasını çekiyor içine.
Aroması geliyor. Evet.
O yüzden yumuşak oluyor. Şimdi en serti mesela şu an sana verdiğim şarap bu.
Aa.
Peki şöyle bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bütün şaraplar dinlenmeye, yıllandırılmaya alınabiliyor mu?
Yok maalesef. Hayır.
Hangisi? Kabarnet mi alınır?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Alınır.
Genelde şaraplık üzümler. Yemeklik üzümler alınmaz. Ama şaraplık üzümlerin çoğu alınır. Şaraplık üzüm derken bu Şiraz, Cabernet, Merlot, öküz gözü falan.
Öküz gözü falan filan. Yani atıyorum marketten gittim aldım, ben dedim ki ben bunu bekleteceğim. Yani her şarap türünü bekletemiyoruz değil mi?
Yok. Yok maalesef. Tabii her şeyine göre. Bir de şu çok önemli.
Şişelemeden önce bir şey basıyor.
Alttaki şu çukur olayı var ya.
Evet.
Şu çukur genelde yıllamanın olduğunu gösteriyor ama tabii bir şey genelde Türkiye'de ne kadar doğrudur bir şey <laughs> diyemem.
Ne için peki altındaki boşluk ne?
Ya bu yılına göre olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela bu sofralık şarap düz olur.
Şu.
Ha.
Sofralık şarap.
Yani dümdüz olur. Böyle normalde yılan göre şaraplar bu şekilde olur. Mesela diyelim nasıl göstereyim size. Yani şunun şişesi daha çukurdur.
Şeftali var, kayısı var, nane var. Muz falan. Sizde bayağı çeşit varmış ya.
Çeşit çok. Mesela şu.
Başka bir yerde yine deniyoruz. Şimdi denemediğimiz birkaç şarap vardı.
Altı meyve var bak,
Ama daha canlı, daha tatlı böyle.
Onları denemek istedik. Bu 7 karışım mıydı ilk içtikleri?
Ha. 6 meyve karışık. İçinde öküz gözü, boğazker üzüm var.
6.
6 tane meyve var.
Evet, yorumlarınızı alalım.
Kahveden önce bakmak istediğiniz bir şey var mı?
Sonradan fena vuruyor.
Ananas var isterseniz.
Bak çikolatada bitter var.
Ananas.
Tatlı, güzel.
Bir dakika, çikolatayı ben de deneyebilir miyim?
Siz denemek ister misiniz ananas?
Nasıl ananas, güzel mi? Bana bir şey lazım. Orijinal sanki böyle şarabın içinde sadece ananas
Yine o ikinci dükkan.
Meyve şaraplarının geneli öyle zaten ya.
vuruyor işte.
Doğal aroma hepsi.
Beyaz şarabın üstünde bir şey var yani.
Ya tabii doğal aroma. Kırmızı şarap, beyaz şarap ona göre.
Şeker oranı da var herhalde.
Şeker yok.
Yok mu?
Yok.
Ekstra yok mu? Niye daha fazla şeker vermem?
O zaman kahveyi deneyelim. Kahve geldi.
Kahveli de Baileys tarzında yüksek alkollü.
Zaman geldi.
Bu festival burada mı yapılıyor?
Aa,
Eskiden buradaydı da şimdi yapılmıyor.
Birinci oldunuz. Şimdi şöyle geldik. Hakan'la arkadaşı şarap tadıyorlar. İlginç bir durum oldu. Her gören diyor ki gel abi benden de bir tat, benden de bir tat. Yani yaklaşık 3-4 tane şey var. Farklı şarap tadı alıyorsunuz aslında. O yüzden de onlar da tadıyorlar. Güzel yani, gelip alabilirsiniz. Hatta çoğuna ben özellikle soruyorum. Buradan paketleme de yapıyorlar. Yani gördünüz buradan alamayacağız diye bir şey yok. Paketleme de yaptırabiliyorsunuz.
Renk değiştiren taşlarımız var. Çubuklu oda kokularımız var zeytin ağacından. Yanıyorum Hasan abi. Kara gümrük gibi yanıyor.
Şöyle bir şey. Normalde Şirince'nin adı Şirince değilmiş. Çirkince'ymiş. Çirkince olmasının nedeni de şu. Zamanında yaşayan Rumlardan dolayı buraya diğer yerel halklardan dolayı Çirkince denilmiş. İlk geldiği isim Çirkince.
Evet.
Şirince değil Çirkince'ymiş. Bunu yeni öğrendik.
O da burada yaşayan Rumlardan dolayı yerli halk herhalde dışlama amacıyla Çirkince demişler.
Evet. Evet. Büyük ihtimal dışlama amacıyla.
Daha sonra da tamamen Rumlar bu köyden gittiğinde Şirince diye anılmaya başlanmış. Şu an kapalı çarşıdayız. Yani Şirince'nin ufak kapalı çarşısındayız. Burada evet harika kumdan kahvesi var. Evet, belki daha sonra birazcık daha tanıtalım, gezelim. Tamam, teşekkürler.
Şeye gel.
Evet, burada kumdan kahvemizi içebileceğimiz, gözleme yiyebileceğimiz nostaljik alanlar var. Aynı zamanda her zamanki gibi şarap tadabiliyoruz. Her yerde şarap tadabileceğimiz alanlar bulabilirsiniz. Meyve şarabı daha çok fazla.
Bu şarap mı?
Süryani şarabı.
Süryani şarabı. Benim evimdeki bu değil ama.
Mardin Midyat.
Hayır, benimki markası farklıydı.
Yok, benim söylediğim Dara da var. Bunun şarapları güzel. Ninve falan da var güzel. Denemek istiyor musunuz?
Hadi deneyelim o zaman beyler.
Bakacak mısınız?
Deneyelim mi? Hadi bakalım başlayalım.
O kadar uzak durmayın ya.
Hazır mısın?
Alkol
Turabdin'le mi başlayalım?
Evet, başlayalım.
Süryani şarabı mı abi?
Aynen. Mardin Midyat.
Yapı farkı var mı burada Süryani şarapları yoksa sadece üzüme göre mi değişiyor?
Ne kadar olabilir? Bak
Yöresel üzüme göre değişiyor.
Tamam, orada ismini veren o yani.
Öküz gözü Boğazkere.
Boğazkere var. Genelde ya sek bira ya da ikisini karışık.
O
Öküz gözlüğün hepsi Mardin'den mi geliyor?
her yörede var.
Elazığ tarafından başlıyor.
Elazığ.
Turabdin
Denizli'de de var. Foça'da da var.
Manisa'nın üzümleri ya.
Bölgedeki toprak verimine göre herhalde üzümün kalitesi değiştiği için aslında bu öküz gözü farkı oluşuyor.
Tabii. Hı hı, aynen. Ve iklimsel.
İklimsel yani Mardin'deki öküz gözüyle bir İzmir, Urla'daki öküz gözü farklı oluyor.
Kurak, kurak bir mevsim çok farklı. Bak şimdi bu öküz gözü Boğazkere'yi denedim. Şimdi mahleplisini deneyeceğim. Bir de yöresel deneteceğim.
Dedim sana mahlep ya da kakule kullanıyorlar.
Mahallebin ben normalde
Süryaniler.
Şimdi alacağım.
Çok güzel oluyor. Kahvede de çok güzel. Şey güzel bu arada. Yani şey olarak, tadı olarak güzel.
Hadi bakalım.
Güzel.
İçiyor sert.
Ne geçiyoruz biz? Darayı mı?
Dara.
Ne işte bu?
Darayı ben içtiğim.
Dara. Ha.
Dara biraz daha şey pekmemsi oluyor.
Bu şundan.
Çünkü
Bağırsam ben ya.
Bir de kullandığımız şarap da belli.
ya maliyet arttırdığı için diyorsun.
Aynen. Şimdi
Keşke sen kendin yapmış olsan. Baştan yapmış olsan o zaman derin ki bandrol gelmiyor, vergi gelmiyor.
daha ucuz maliyet. Değil mi?
Bize şişeden verirsiniz.
50-60'a da gider.
Herhalde bandrol galiba. Yoksa üretimde falan o kadar maliyet yok.
Tabii canım.
Maliyeti var.
Burada esnafın yediği bir lokantadayız. Siz de böyle tatillik yerlerde fazla fiyat ödemek istemiyorsanız esnafı takip edin. Esnafı takip edemiyorsanız özellikle merkezde falan şey bulabilirsiniz. Aynı bizim Dalyan'daki videolarımızı hatırlayanlar olacaktır. Çok uygun yerler oluyor. Esnaf lokantasından da daha uygun yerler oluyor.
Evet. Dalyan'daki videolarımızı da nereye koyuyoruz? Hemen etiketli onu baksınlar.
Üste koyarız. Üste koymayı da unutursak 4.
Nereye?
ya da 5. gün olması lazım. İzlersiniz. İnanılmaz uyguna yiyebilirsiniz. Aynı zamanda hani seyahatin birazcık da dinamiği paraya dayanıyor, ekonomiye dayanıyor.
Evet.
Kesin.
O yüzden dikkat edin.
Evet. Arkadaşlar burası da tam olarak şeyde, Şirince'nin içine girdiğinizde kapalı çarşıdan yürüyorsunuz. Tam köşede kumda kahve yapıyorlar.
İkinci dükkan falan. Marketi geçince
5. dükkan falan.
Ünal Pide.
Ünal Pide.
Ünal Pide.
Evet. Ünal Pide.
Aklınızda olsun.
Fiyatları çek istiyorsan.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Bir daha söyler misin abla?
Çıkın çıkın gelin.
Mededik. Arkaya da çekelim.
Fiyatlar uygun yani.
Ünal Pide.
İyi gerçekten.
Buraya gelip de bize uğramayan pişman olur.
Söylüyor.
Böyle sloganlar istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani iddialı. Catchphrase lazım.